Üçüncüsü yine bir mucize soruyorlar, şakkı kamer meselesi. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem davayı nübüvvetini maruzların nazarında tasdik ettirme maksadıyla onun elinden Allah'ın yaratmasıyla meydana gelen harikulade hallere mucize diyoruz. Bunlardan bir tanesi de ayın parçalanmasıdır. Ay parçalanması mevzuu Mekke'de olmuştu, Medine'de değil ve rivayete nazaran Ebu Kubeys tepesinin üzerinde olmuştu. Bu mevzuda çok katli rivayetler var. Buhari'de, Müslim'de ve vs. siyer mevazi kitaplarında. Ama Mekke asabından bu vakayı bize nakleden sadece Abdullah ibni Mesuttur. Nekkat bu meseleyi tenkit ederken Mekke'de bulunan muhacirini izamdan başka sahabinin bunu rivayet etmemesine binaen tenkit eder i̇bn Mes'ud sabıkın evvelindendir. Gençliğinde Müslüman olmuş, Mekke'de Efendimizle beraber imrarı hayat etmiş, Medine'ye hicret etmiş. İlk Müslümanlardan olması, Efendimiz'e mülazemet buyurması, hiç ayrılmaması itibariyle Şakkı Kamer hadisesini de görmüştü. Daha sonra ister Efendimiz'den naklen duysunlar, ister İbni Mesud'dan naklen duysunlar, 20 küsür sahabi Şakkı Kamer mucizesini naklediyor. Bu mevzuda hiçbir rivayet olmasa Kur'an-ı Kerim mütevatirdir. Kur'an-ı Kerim'in şakkı kamerden bahsetmesi bize kanatı katiye verir. اِخْتَرَبَتِ السَّاعَةُ وَاِنْشَقَّ kamer. Saat yaklaştı, ay iki parça oldu. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ben kıyamet alametiyim buyurur. Kıyametle benim aramdaki durum şudur, ben içinden sonraki güneş gibiyim. Yahudileri ve Hristiyanları anlatırken öğlene kadar, öğleden sonra ikindiye kadar ve kendi ümmetinin durumunu da Yahudinin başlangıcından ikindiden sonra akşama kadar kabul buyururlar. Ali Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kendi şahsıyla ahir zaman peygamberi kıyametin alametidir Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Onun için der ki benimle Hazreti Mesih arasında herhangi bir şey olmayacaktır. Hatta sahabe-i kiramdan Hz. Mesih'e selam gönderenler vardı. Tabiinden yakaladıklarına eğer görürseniz Hz. Mesih'i bizden selam söyleyin derler. Bütün bunlar teyit ediyor ki Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem alameti ahir zamandır. Bir yönüyle böyle alın. Binaenaleyh kıyamet yaklaştı, ay iktirab etti. Ayın parçalanması mucizesi parçalanacağına onun işaret ediyor. Ve ayın parçalanmasında Efendimiz yine sahih hadiste Hazreti Ayşe işaret buyurarak ''Ya Ayşe şu gasıkın şerrinden Allah'a sığın.'' buyurmaktadır. O ara sıra denizlerimizde med ve cezirlere sebebiyet veren gasık küre arzın başının belasıdır esasen. küre arz üzerinde bir kıyamet kopacaksa Allah onu vesile kılacaktır. Şu anda astronomların dediklerine göre, bu mevzudaki astrofizi ifadesine göre, ay her sene bir iki metre kadar bizden uzaklaşmakta. 600 sene sonra küreyi arzın peyki olmaktan çıkmakta ve güneşe peyk olma durumunu kazanmakta olacağı söyleniyor. Binan Binaenaleyh böyle bir hadise küreye arz için bir felakettir zaten. Bu hadise düşünülecek olursa felakettir. Bir de bunun anil merkez ile merkez derken, Allah'ın iradesiyle, emriyle hareketinden inhiraf etmesi, sapması ve küreye arza gelip çakması öyle korkunç bir felakettir ki, ayın parçalanması belki küreye arz üzerinde kıyametin bir başlangıcı olacaktır. Efendimiz bir sözü söylerken çok cami söyler. O kadar yönleri vardır ki sizin kıyametinizin kopma şeklini anlatır, kopacağı şeklini anlatır. Kur'an-ı Kerim bu meseleyi bize naklederken Efendimiz'in de mirasını anlatır. Celal ile kalkan bir parmak karşısında iki şak olan ayı anlatır. Onun nübüvvetine delil olur. Bu iftirak edebilecek cismin parçalanması bizim de kıyametimizi koparır, Allah bilir. Ve bundan ehli hakikat, ehli tahkik de temessül aleminde ayı daima bir bela olarak görür. Binaenaleyh rüyalarda ayın yere inmesi, ayın bir beldeye inmesi daima öteden beri kabul edile gelen bir şeydir. O beldeye ciddi bir bela gelecektir. Eğer ay inerse, durursa orada bela istikrar kazanacaktır. Gelir konar giderse bela çarpıp gidecektir. Bir şahta vurursa o şahıs belaya duçar olacaktır. Bunlar İbn-i Sirin'den bu yana, o büyük tabi imamından bu yana, hakikati rafiha haline gelmiş tecrübelerle, tevillerle hiç yanlış ifade edilmeme şekliyle hakikati rasiha haline gelmiş hakikatlardandır. Benim şahsi bu mevzuda belki 20'ye yakın müşaheden vardır. Onları söylersem objektif olmaz. Bütün bunların içinde benim arz edeceğim şey şakkı kamer mucizesi. Başka bir yıldız da olabilirdi, başka bir şey de olabilirdi de. Fakat Kur'an bir hakikati anlatırken rengarenk, elvan elvan anlatmak için onu onun eliyle kameri parçalattırıyor. Kamer parçalanmıştır, bunu Kur'an söylüyor. Efendimiz'in sair mucizeleri gibi, miraç mucizesi gibi Kur'an-ı Kerim söylüyor. İnkar edenler diyorlar ki, dünyanın tarihleri bundan bahsetmiyor. Çeşitli milletler kitaplarında bundan bahiste bulunmuyorlar. Öyleyse böyle bir hadise yoktur diyorlar. Evvela bu çok çabuk verilmiş bir karar, peşin bir hükümdür. Ay bir memlekette parçalanırsa, her memlekette görünmez, istilafın metali vardır evvela. Burada şimdi doğar, başka bir memlekette bir saat sonra doğar, başka bir memlekette bir saat sonra doğar. İbn-i Mes'ud anlatırken, Ebu Kudeyt'in tepesindeydi. Yani Mekke'nin ayı yeni doğmuştu. Öyleyse Mekke'den bu tarafa geldikçe, arz dairelerine göre, Ayın görülmesi için saatler lazımdı. 24 saatte bir devir yapıyor küre yarzın etrafında. Binan Ali boş bir iddiadır. İhtilafı metali görmemezlikten gelme. Mekke'de görünen ayı Amerika'da, İngiltere'de, Rusya'da, Çin'de görmeye imkan yoktur. Belki onlara yakın, mesela Hindistan'da filan görülebilir, o hususu arz edeceğiniz. Saniyen sis bulut gibi bir şeyler olur. Başka yerlerin havasında, ufkunda göremezler. Sadece Mekkeli görür onu. Salisen bu mucize esasen Efendimiz'in peygamberliğine delildir. Efendimiz'in peygamberliğini bilmeyen kimselerin nazarında ayın parçalanmasını görmek onlara bir şey ifade etmiyedik. Rabian herkes bilseydi ki bu Allah tarafından mucize olarak parçalandı böyle harikulade kabilinden herkes Akla kapı açılıyor da imtihan elden alınmıyor. Herkes imtihana tabidir. Araştıracak, karıştıracak, hakikati bulacak, berrak simasıyla yüz yüze gelecek ve inanacak. Ebu Cehil ile Hz. Ebu Bekir bir seviyede olacak. İnan Ali terdelidir bu mesele. Kamisen en sağlam hadisleri de tenkit eden ve ehli sünnet ulemanın nazarında da kendisi tenkit edilen bir imam vardır. Hicri, altıncı asırda yaşamış. Nüfrit, deha bir insandır. Ama ehl-i sünnetin prensiplerini çok karıştıran, böylece hem akidede hem de amelde cumhura muhalif düşen, mütenakız düşen, kendisinden sonra gelen, binlerce hafızı arkasında koşturan kuvvetli bir adam vardır İbn-i İki yönüyle arz ettim Demeyin hoca İbn-i Teymiye'si mi filan. Dehasına, gücüne rağmen, bu adam ehli sünnetin akidede ve amelde çok prensiplerine muhalif düşmüş. Cumhur ehli sünnetten çok noktalarda ayrılmış, başını cumhurun dairesinin dışına çıkarmış. Ama aynı zamanda Müslümanların iftihar edebileceği bir dehadır. Onu başkaları anlatır filmizleri. Hayatında bir şeyi iki defa okuduğunu hiç bilmeyiz. Altın, Tirmizi'nin sünenini bir kere baştan sonuna kadar okusun, size kasemle anlatır kim? Size dininizi intikal ettiren i̇bn Hacer gibi kimseler, onun Şeyhi i Araki gibi kimseler size anlatırlar. Müthiş tesiriyle hakikaten herkesin dikkatini çeken i̇bn Kesir gibi kimseler ve Hafız Zehebi gibi kimseler. Zehebi öyle adamdı ki, i̇bn Hacer diyor ki o müthiş adam, caminin bir duvarını doldurur kitapları. Vehebi gibi olayım diye Kur'an da hafızayı takviye edecek neler varsa yazıp yüküyordum. i̇bn Hacer bunu diyor. Vehebi i̇bn Teymiye'nin karşısında terfiru ediyor. Bunları bu kadar anlatmam da fayda var, şu fayda var. i̇bn Teymiye en sağlam hadisleri dahi tenkit eder. Mesela der ki Buhari'de ancak on tane sağlam hadis var. Siz halk diliyle buyurun cenaze namazına değin. Bu kadar nekkat bir adam. Ama bu meselede ne diyor? Talabeci Hafız Mizzi etrafçı anlatıyor. Diyor ki, "Üstadım, Hindistan'a seyahat ettim. Orada halkla görüştüm. Bir binadan bahsettiler. Binanın üzerindeki mermer taşa mahkûk ve meşkûk olan şu satırlardan bahsediyorlardı. Bu bina bir zaman ay iki parça olduğu sene yapıldı." diyorlardı diyor. Her şeyi tenkit eden bu zat, bu müşahedesini anlatıyor. Binaenaleyh mesele tamamen hayali ve vehim değildir. <laughs> Evvela görmeye mani, manaları, engelleri düşünün. Sonra böyle bir nakkatın bu mevzudaki şehadetini düşünün. Ve bütün bunları aşın daraların darasından gelen haberin içinde اِقْتَرَبَتِ السَّاعَةُ وَاَنْشَقَّ الْقَمَرِ <laughs> Fermani Sübhanesine kulak verin, Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın cemal ile döndüğü zaman beş parmağından beş musluklu çay akıtan o mübarek parmakları celal ile tedavür ettiği zaman kamerinki parça etmesi gayet normal bir şeydir diyeceksiniz.